Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz sabah kahvesine. Sabah kahvemi içerken sohbet edelim istedim. Bir de bir açıklama mahiyetinde değil de arkadaşlar, hala biliyorsunuz yılbaşı konusu uzuyor. Açıkçası sıkıldım bu konulardan. Şimdi konuyu ufak böyle bir iki cümle söylemek istiyorum. Bununla ilgili kapatacağım konuyu. Dedim ya, Müslümanlıktan girip konuşmaya hemen başlıyorlar yılbaşı konusunu. İşte gavur icatlarını örnek alıp o kavimler gibi, o kavimlerin icatlarını uygulamak onlara benzemektir, onlara dönüşmektir, o topluluktan olursunuz diyenler. Şimdi bazı yorumcular da var, çok güzel yazmışlar. Müjgan Hanım, Aynur Hanım, diğer arkadaşlarımız da tabii ki, ama ilaçtan girip, <laughs> aşılardan girip, <laughs> bunlar da dedi, onların bulduğu aşıları vücudumuza enjekte ediyoruz. O zaman hani bu kavme mi girmiş oluyoruz, değil mi? Onların evet buldukları <laughs> icatları, şimdi o başka bu başka diyecekler tabii ki. Bunlara da bu kulp takacaklar. Ne demişler? Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Buna benzer çok güzel şeyler yazmış. Aynur abla da yanlış hatırlamıyorsam benden büyüktü. O yüzden abla diye hitap ediyorum. Ben evet arkadaşlar aklıma gelmedi o an ama Aynur abla bana hatırlattı. Bayramın ismini hatırlayamadım. Şimdi öncelikle bu bir gavur icadı değil yılbaşı. Ben ne hicri ne miladı hiçbir şey karıştırmadım. Yılbaşı kutladığımı söyledim. Ay güvercinler geldi. Bakın ekmek alıyorlar. Lüleburgaz'da bir kütüphane vardı arkadaşlar. Büyük bir kütüphane. Ortaokul yıllarında çok o yola eskittik biz giderken kütüphaneye. Şimdi duruyor mudur bilmiyorum. Lüleburgaz'da bulunan arkadaşlar var. Yazarlarsa sevinirim. Güzel bir an orası benim için. Anneciğim günaydın. Hakkı. Ne yapıyorsun?
O bisküvileri gördün mü?
Görmedim. Aldınız mı küçük? Gel bana.
Yaptın ya akşam. Bugün alayım pötibör mü?
Birazcık daha var. Birazcık daha var.
Nesquik yapayım mı sana?
Hı?
Nesquik. İstemiyor mu? Tost. Yumurta kırayım mı?
Tostlar.
Hı, tamam.
Yumurta kır yumurta.
Peynirli yapayım mı peynirli yumurta?
İstediğine.
Tamam. Arkadaşlar o kütüphanelere böyle şey yapardık. Haftalıkta kitaplar alırdık. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim size. Konuyu dağıtmadan. İlk yılbaşını kutlayan Aynur abla çok teşekkür ederim sana hatırlattığın için. Orta Asya Türkleridir arkadaşlar. Evet. Bunu ansiklopedilere bakın, kaynaklara bakın. Yıllar öncesi biz bu konulara ve tarih öğretmenlerimiz işlediyse sizler de kolayca bu kaynaklara erişebilirsiniz. Bayramın ismini hatırlamıyorum. Bir bayram adı verilmiş yılbaşına. Şu an ne desem yalan olur. Sadece bayramın ismi aklıma gelmedi. Aynur abla yazmış ama yorumlarda. Bir savaş varmış arkadaşlar o zaman. Savaş hali. Savaş bitiyor. 21 Aralık, 22 Aralık'ta Dolunay çıkıyor. Müthiş bir dolunay çıkıyor. Dolunay günü yılbaşı işte. O zamanki yani bayramın ismiyle yılbaşını kutluyorlar. Ağaç süsleme gibi bir şey yok diyorsunuz ya, böyle böyle kesin bilgiler veriyorsunuz ya. Bakın ben bir şeyi duyum aldığım zaman bu bir duyum arkadaşlar, kesin bilgim yok diyorum. Ama kaynaklar tarihle ilgili veya siyasi konularla ilgili gösterilen belgelerle televizyonlarda, gazetelerde, sosyal medyalarda gözümüzle gördüğümüz, kulağımızla kişiden duyduğumuz şeyleri de doğru bilgi olarak buradan veriyoruz. Niye? Çünkü kişinin ağzından duymuşuz. Çünkü belgeler var, değil mi? Onlara dayanarak ya da yaşadığımız hayattan. Yılbaşı ağacı, yani orada bir ağaç, ağacı kurdela asıyorlar arkadaşlar. Kırmızı kurdelalar. <laughs> Yani ilk bizde Türklerde çıkıyor bu olay.
Noel'i, ayini, mayini hiç karıştırmıyorum bakın. Konu yılbaşı konusu. Ben de yılbaşı muhabbetini ilk kimler çıkarmış, nasıl kutlanmış size söylüyorum. Araştırın, bakın. Ha sen bunu uygular mısın hayatında, uygulamaz mısın? Konu bu değil. Böyle bir şey yok, onlar çıkarmış demeniz. Kesinmiş gibi konuşmanız. Sonra dini vecibeleri katmanız. İşte biz tamam Müslümanlıktan şey yapmıyoruz diyorsunuz ama İslam'ı karıştırmışsınız, Müslümanlığı karıştırmışsınız. Yorumlarınızın içinde bunlar böyle fazla fazla mevcut. Sonra da ben bir şey yazınca işte ben onu kastetmedim. Ben kastetmedim de destan yazmışsın kardeşim işte. Yorumunu okumuyor musun yazdıktan sonra? Neyse bunu bir söylemek istedim. Şunu da ekleyeyim. Ne bir Ramazan ayı ne de bir özel dini bir günümüz, hani bir kandilimiz falan değil. Bunu kutladığımız yani eğlence yaptığımız gün. Çok şükür Ramazan ayında yerine getirmeye çalışıyoruz biz de dini vecibeleri. Bunun da dediğim gibi kimseye de açıklamasını yapmak zorunda değiliz. Onu yapıyoruz, bunu yapmıyoruz diye. Ya, sohbet ediyoruz burada. Demek konusu gelince söylüyorum. Ve şöyle bir düşündüm akşam. Arkadaşlar aslında var ya bir artık hangi dal olur, hangi dal ilgilenir mesela. Bu bir meslek. YouTuber'lık değil mi? Bir sürü YouTuber var. Bu işi yapan. Bir seminer mi olur? Bence katılım da olur. Önce YouTuber'ları hani böyle eğitim alması gerekiyor. Niçin? Söyleyeceğim şimdi. Kahvemi yeniledim arkadaşlar. Çay bardağına da içmek hoşuma gidiyor bu ara. Neden böyle bir şey düşündüm? Mesela bu gelen eleştirilere veyahut hakaret içerikli yorumlara oluyor görüyorsunuz. Takıldığımız noktalar oluyor. Benim takıldığım noktalar algıya yol açması. Bir de bilgi birikimleri yok. Oradan buradan aldıkları duyumlarla, ezber laflarla yani araştırmadan, emin olmadan, kesin bir bilgi olmadan işte doğruyu dayatmaları, onları okuyan kişilerde de dedim ya size, algı oluyor bu sefer. Onlarda da soru işareti oluyor. Ben bu olayı bir türlü kanıtlayamıyorum arkadaşlar, azmedemiyorum.
O yorumların altına gerekirse evet cevap veriyorum ve şimdi bir de hazmedememezlik oluyor. Verilen cevabın altında bir ezilme oluyor. <laughs> Ondan sonra iş böyle kıvırmaya dönüyor. Başka yerlerden giriyorlar. Konu dağılıyor. Konu başlığının alakası yok tartıştığımız konu. Ondan sonra iş çirkinleşiyor. Ondan sonra bu sefer de bende pişmanlık oluyor. Şöyle pişmanlık oluyor. Ya zaten neyi kimle tartışıyorum diyorum. Yani kimle tartıştım, neyi tartıştım? Zaten algısı kapalı tartışmaya. Yani almaya kapatmış kendine <laughs> arkadaşlar. Bu sefer de kendimle kavgam oluyor. Bazen yorumumu siliyorum. Diyorum hiç yani gerek yok, girme. Benim bunu yenmem lazım. Evet, bana zamanında yazmışlardı işte yıpratırsın kendini. <laughs> Yıpratma değil arkadaşlar. Yıpranacak bir şey yok burada ama şöyle bir şey var. Bitmiyor yani. Bakıyorsunuz. Şimdi bu sabah Tarif isminle ilgili bir kanal vardı. Tarifli saatler mi, tarifli dakikalar mı? Öyle bir şey. Girdim, tarifte şey yapıyor bir kadın. Tereyağı hazırlıyor. Ana! Kadının ne kendi gözüküyor, ne bir şey. Tamamen tereyağıyla alakalı işte 6-7 dakikalık, 5 dakikalık bir video çekmiş. Yorumlara bir girdim arkadaşlar. Bir şey yazacaktım oraya. Bir şey soracaktım bayana. Şuna gözüm takıldı, buna gözüm takıldı. Okuyayım derken şok oldum ya. Ay işte iğrenç, elinle mi yaptın? İşte yalan söylüyorsun, öyle bir şey yoktur. Abuk sabuk bir şey yazıp gülmeler. İnanın sayfa doluydu yani. Yani bakar mısınız? Kadın farklı bir konuyla ilgili konuşma, kendisi gözükmüyor diyorum zaten yani. Müzikli bir video. İnsanlar nereden ne çıkartacağını gerçekten şaşırıyorlar. Yani tamamen motive yıkıcı yorumlar. Neyse konuyu bağlayayım. Ya bunu aşmak zorundayız.
Yani açıkçası ya herro ya merro modundayım. Ben bir hırsla başlamadım arkadaşlar. Bir hırsla da devam etmedim. Biliyorsunuz yaşananları. Hiçbir şekilde kimseye karşı inatla, zaten inatla bu iş olmaz. Yani için bir şevkini de hissetmezdiniz zaten. Aldığım tepkiler hep çoğunlukla iyi yorumlar oldu. Hep destek oldu. Dediğim gibi bu kişiler evet azınlık. Ama yeri geliyor tabii insanı geren yorumlar oluyor. Aslında çok seçiciyimdir. Yani kendi arkadaş çevremde de fark ederseniz çok kalabalık bir dost çevrem, arkadaş çevrem yoktur. Bu kesinlikle benden kaynaklanıyor. Çok seçici olduğumdan. Burada da önceki sohbetimizi hatırlayın mesela, sohbetlerimizde hep diyordum. Böyle bir kitleye yer vermek istemiyorum. Evet, abone sayısını bunlar da etkiliyor mu? Etkiliyor ama benim abone sayısı daha dün yazıştım arkadaşlar yine Google destekli. Orada da yeni arkadaşımız yardımcı olmuş size. İşte bazı linkler atmış. Bu süreci bir izleyelim Elif Hanım. Eğer yine bir sorun olursa, çünkü onlara dedim ki analizlere kendim baktığımda evet şöyle 1-2 saat kafayı yordum. 7000'e aşkın takip sayısı olması gerekiyor. 7000'e aşkın. Ama yerinde durması ne eksilip ne gitmesi. Şimdi mesela yabancı kanallar geliyor. Diyorum ya ben size mesela desteğe gidiyorum o kanallara da. O kanallar da geliyor. Abone sayısına yansıyor mu? Yansımıyor. Peki diyeceksiniz ki sen nereden eminsin? Onların göremeyip de senin nasıl emin olabiliyorsun? Şöyle emin olabiliyorum. Bir video atıyorum. 1-2 dakika içerisinde hemen misal veriyorum. Ben o yabancı kanallar geliyor. İşte başarılar diliyorlar. Yorum yazıyorlar. Peki nasıl geliyorlar hemen? Demek ki bildirim alıyorlar. Abone olmuş ki. Geliyorlar değil mi? Buradan zaten pay biçiyorum. Demek ki bildirim gidiyor ki geliyorlar anında. Ama abone sayısına yansıyor mu? Yansımıyor. Bunu misal veriyorum çünkü bir arkadaşımız, atölyede çalışan tekstilci bir arkadaşımız, yine söylemiştim. Onun gibi hala da devam ediyor mesela. Yanımda işte takip ettirdiklerim oluyor. Efendime söyleyeyim, atölyede çalışanlar 30 kişiye kendisi bizzat telefonla abone yaptığını tek tek dedi bakmıştım dedi. Hatta selamlarını hep iletiyorlar. Belirtilmişti ama yansıdı mı? Yansımadı. Ben de neyse konuştum. Dedim ki yıl sonuna kadar bir gözlemleyelim. Seve seve de yardımcı olurum dedi beyefendi.
İşte Seral Çalışkan Hanım yazmış. İki arkadaşımı da ben sana abone yaptırmıştım ama onlar da çıkmış. Senin bazen bu herhalde yorumculara veya olaylara çıkışlarımdan dolayı onu kastetmiş. İşte bazen ben de küsüyorum diyor. Sonra çocuklar için barışıyorum diyor kendimce. Herhalde çocuklar için destek verdiğini ima ediyor. Kimse hiçbir şey için mecbur değil. Zevk alıyorsanız, izlemekten keyif alıyorsanız izleyin arkadaşlar. Ben daha önce de söyledim. Bu iş olmazsa aç kalacak, sürünecek halimiz yok. Değil mi? Bunların daha önce ne iş yaptıysak yine yaparız. Allah biliyorsunuz bir kapıyı kapatır, bir kapıyı açar. Şimdi o arkadaşlar da çıktıysa büyük ihtimal aynı düşüncelerde, fikirde olmadığımız için. Çoğu kişi de yazdı ki bana işte sen işini yap, yemeğini yap, bulaşığı ama sen siyasi konulara girme. Böyle diyenler oldu. Ben konuştukça o kişiler de çıktı. Burada yanlış bir şey var mıydı? Mesela zamlarla ilgili konuştuk. Yine çıkanlar oldu. Yani ne yapacağız biz de yani burada Allah aşkına milletin elini eteğini mi öpeceğiz? Yalvaracak mıyız? Yani herkesin doğrusunu mu uygulayacağız burada? Herkesin doğrusu kendine, herkesin yaşantısı kendine arkadaşlar. Yani yeri gelirse ne dedim size? Siyasi konuları konuşuruz. Çünkü bu zaten gündelik hayatımızda olan şeyler. Sürekli yaşadığım herkesin hayatında olan şeyler. Sadece bana özel mahsus bir olay değil. Neyse. Ben de kendi fikrimde olmadığım, düşüncede olmadığım, işte keyif almadığım kişiyi izlemem. Herkes düşüncesinde özgür. Ama kimseyi buradan da tabii ki de yalvaracak halim yok arkadaşlar. Bir tepki varsa etki var. Yani etki tepkiyi doğuruyor. Orada bir yorum yazılmıştır. Ben cevabını vermişimdir. Kendimi savunma ihtiyacı duymuşumdur. Ya da yanlış bir bilgi vardır. Ya da bir tartışma vardır yorum altlarında. Araya girmişimdir. Biliyorsunuz görmezden gelemiyorum bu tür şeyleri. İstersem kalp geçer, atar geçerim. Hiç görmezden gelmeyi bilirim. Bunu da yapabilirim. Yani tartışmaya girmek istemiyorum açıkçası. Ama bu demek değildir ki tabii ki tepkisiz kalacak insanlar da yani susacak. Bir de bu dayatmalar var. İsteyen istediğini yazsın, isteyen istediğini konuşsun ama sen sus. Niye? Çünkü sen kanal sahibisin. Gelen tepkileri normal karşılayacaksın ve susacaksın. Böyle bir dayatma da var, görüyorsunuz işte siz de.
Yani ya bu şekilde dediğim gibi kanıtsayacağız bunların hep var olabileceklerini. Ha yeri gelince dediğim gibi ya engel takacağız ya yok sayacağız. Bakın bu kanaldan da şimdi genelleme konuşuyorum. Para kazanmak istiyorsanız, çünkü sizler de şahit oluyorsunuz böyle yorumlara işte bir açıklık getirme, bir sinir harpleri biz de izliyoruz. Bende de yeri geliyor oluyor. Çünkü oluyor. En sakin insanı bile çıldırtıyorlar. Para kazanmak istiyorsanız bu işten gelen yorumlara ya cevap verilmeyecek, vermeyeceksiniz. Yani orada yazacak, kalacak, işte onun düşüncesi bu, bunun düşüncesi bu olacak orada. Kanal sahibi hiçbir şekilde tartışmaya girmeyecek, yorumlara cevap vermeyecek, hakaret, küfür içeriyorsa engelleyecek ya da silecek ya da kaldıracak. Bu böyle olacak. Gelen talepleri değerlendirecek. İşte ev turu mu ev turu, işte sohbet kanalıysa araya serpiştirme yapacak. Çünkü bu da bir talep, bunu da bir değerlendireceksin. Düşüncesiyle bu işi yaptınız yaptınız. Ya da kanalı kapatıp veda edeceksiniz arkadaşlar. İki seçenek var. Ben ne dedim? Çoğunluğa bakarım dedim ya. Hırsla da başlayıp hırsla da devam etmedim. Bakarım çoğunluğa dedim. Kendim de artık zevk almıyorsam, feyiz almıyorsam çoğunluk olsa bile yapamam bu işi. Gerçekten kendim keyif almamaya başlarsam yani hiçbir şeyi zoraki yapamam. Ne bir işte çalışırım zoraki, ne de bu işi yaparım. Dediğim gibi bu da bir iş ya. Yapamam. Öyle bir şevke girersem de bunu açıkça söylerim ve direkt kapatırım. Yok onu sevindireceğim, yok işte onu mutlu edeceğim kafası da yok bende. Kimseyi düşünerek ne hareket ediyorum, ne video çekiyorum, ne kıskandırma amaçlı. Efendime söyleyeyim ne de taş atma amaçlı. Bir şey varsa ben zaten tak tak buradan konuşuyorum. Yoksa da işime bakıyorum. Bu böyle arkadaşlar. Neyse konuyu bağlayalım. Şimdi şöyle bir şey var bir de. Mesela Baby Shower diye bir olaylar çıktı biliyorsunuz. Kutlamalar. Bu da yurt dışından gelme. Bu kutlama. İşte bebeğin ilk adım partisi, bebeğin ilk kaka partisi. Değil mi? Bunlar da oldu. İlk kaka partileri de oldu. Bunları da bizim ülkemizde uyguladılar. En mesele doğum günü kutluyoruz. Bu da bir kutlama, yılbaşı da bir kutlama. O zaman bu kutlamaları da yapmayalım. Böyle düşünenlere söylüyorum.
İşte bebek kutlamaları yapmayın, yıl dönümü kutlamaları yapmayın, doğum günü kutlamaları yapmayın. Benim için, benim gibi düşünenler de inanın böyle düşünür. Kutlama gözünde bakıyoruz ya. O da bir kutlama, bu da. Sen bebeğin doğumunu kutluyorsun. İlk yürümesini, ilk kakasını kutluyorsun. Bizler de yeni yılı kutluyoruz. Buna bir son vermek istiyorum. Olur da kısmet olursa devam edersek, bir diğer yılbaşına erersek arkadaşlar, kesinlikle hiçbir şekilde ne bu konulara değinmek istiyorum ne de artık her yılbaşı muhabbetinde bunları yapmak istiyorum. Sıkılıyorum, sıkılmaya başlıyorum. İnsanlarla da tartışıyoruz. Hoş olmuyor zaten. İstanbul'da Fatih'te oturduğum vakit biliyorsunuz işte muhafazakar bir kesim olarak adlandırıyor. Bunları da böyle söylüyoruz arada ama yanlış anlaşılmasın. Şimdi muhafazakar kesim deyince hep onlarda bir dayatma, bir işte böyle baskılar oluyor ya, şu günah, bu günah, şu yapılmaz, bu kutlanmaz. Samimi olarak bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar size? Yılbaşında onların içinden bazı kesimler, kendileri bizzat alışverişe gitmezdi ama tüm içtenliğiyle söylüyorum, gözlerim şahit olmuş bir şekilde. Sepet sepet marketlerdeki çalışanlar o kişilerin adresine alışveriş getiriyorlardı. Sepet sepet. Kendileri alıp gitmiyorlardı. Niye? Yılbaşı günü görünmesinler. Ne kadar tesadüftür ki hep böyle yılbaşı gününe denk geliyordu alışverişler. Sepet sepet. Yılbaşı akşamı bakıyordunuz camlara, ışıklandırmalar, gece yarısına kadar ışıklar açık. Yani neyin çelişkisi? Şimdi bunu da yaşayamayanlar, şöyle düşünüyorum. Mesela kadının içinde var. Zaten erkekler bu kadar müdavim değil böyle yorumlara. Yaşamak istiyor ama dayatmalar var, baskı var. Koca tarafından, aile tarafından, çevre tarafından yapacak ama işte çevre ne der şimdi? Bu işte sıkıştırılmış zihniyetinle de böyle buraya yazıp kusanlar var. Yaşayamıyor ya, içinde ukde kalmış ya. O şekilde de yazanlar var. Kendi yaşayamıyor, ille burada kusacak. <clears throat> Valla dediğim gibi neyse konuyu bağlayayım.
Kimseye göre yaşamayın. Canınız eğlenmek istiyorsa eğlenin. Ama bir insanları rahat bırakın artık ya. Gerçekten. Biz tabii ne kadar böyle konuşmalar olsa da olacak. Şu anda da gelecek. Yine yazılacak. Ben dediğim gibi ya son vereceğim bu işe. Çünkü benim ayarımda değil yani. Böyle ben farkında olmadan aslında dönüşmeye başladım. Gerçekten böyle insan agresif olmaya başlıyor. Böyle şimdi yorumları gördükçe açıklamalar yapmak, tepki veriyorsunuz haliyle. Yani farkında olmadan dönüşüyorsunuz aslında ya. Yani bunun da olmasını istemiyorum. Dediğim gibi kendim bu olayı başardım, başardım. Yani takılmamayı, böyle yorumlara cevap vermemeyi, hem buradan hem de ana sayfamdan yazmamayı. Bu şey havlu atmak değil, sakın da böyle de algılamayın. Asla. Biliyorsunuz zaten her zaman kendime savunurum. Bir haksızlık varsa da asla ezdirmem. Ama dediğim gibi hakaretvari olursa ya kaldırırım yorumları ya da orada bırakırım. Hiç de cevap vermem. Bunu yapabilirsem nihala, kanıksarsam da devamı gelir. Yok olmazsa gerçekten yapacak bir şey yok. Ben de diretmem. Diretmem çünkü sıkıntı vermeye başladı artık, böyle kabak tadı vermeye. Ne derseniz deyin, çünkü bunlar bir de kıyamet alameti diye bir şey var ya, mesela yaşıyoruz diye bu alametleri. Artık hani hiçbir Müslüman kalmayınca, hiç iyi bir insan kalmayınca biliyorsunuz artık suru üflenecek. Şimdi bazı alametler de din alimlerine göre yaşanıyor, işte hastalıklar falan, işte bu öz babanın kızına bile tecavüzler, işte bu sapıklıklar yani. Kıyamet alametleri diye değerlendiriliyor. <laughs> Şimdi nereden nereye geleceğim? Çünkü bunları konuştuk arkadaşlar telefonda. Çok böyle telefonda da böyle süre gelir, böyle konu konuyu açar. Bir bakmışım böyle yarım saat, bir saat muhabbet almış götürmüş bizi nerelere. Bunları konuştuk. Şimdi o da yorumlardan böyle işte izlediği için. Şaşıyorum diyor mesela yorumlara falan, konu konuyu açtı. İnsanlar artık arkadaşlar hiç umut etmemek lazım. İşte her şey düzelecek, insanlar düzelecek, kavgasız tartışması zor. Eğer kıyamet alametleri ise daha da kötüye gidecek. <laughs> Kesinlikle o şu demek oluyor. Kesinlikle bu sapkın zihniyetlerin de değişeceğini zannetmiyorum. Bunlar var olacaklar. Biz de böyle var olacağız. İşte böyle 2-3 ayrılmış bir şekildeyiz. Sizin saygınız var görüşlere, onların yok.
Dediğim gibi böyle gidecekse gidecek, gitmeyecekse de gitmeyecek. Sabah kahvesi sohbetimiz de uzun oldu yine. Evet, ben şimdi kalkıyorum, hemen bir iki hazırlık yapayım. Sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.